Merhabalar, Macar Kültür Merkezi'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Agnes Tóth, Nar Gourmet adlı markanın kurucusuyum ve 15 yıldır Türk kültürüyle ilgileniyorum. Ama bugün çok özel bir Macar yemeği pişireceğiz beraber. Ben gulaş çorbasının tarifini öğretmek istiyorum size. Aslında biz şimdi Budapeşte'deyiz, Macaristan'ın başkentinde ve Macar Kültür Merkezi'nin özel bir projesi kapsamında biz Tuna Nehri bölgesinin hem de Türkiye'nin yemek kültürünü ve onların ortak noktalarını keşfetmeye çalışıyoruz. Bugün de onlar hakkında bahsedeceğiz biraz. Ama bugün çok özel bir misafirim var, Mevsin Engin. Biz beraber bu tarifi göstereceğiz size, beraber yemek pişireceğiz. Sen kaç yıldır burada yaşıyorsun? Macar yemeklerle aran nasıl?
Ben 4 yıldır buradayım. Macar yemekleriyle aram aslında çok iyi. <laughs> Çok seviyorum. Özellikle Türk yemekleriyle ortak olan kısımları çok hoşuma gidiyor. Yani damak zevkime uygun olduğu için olabilir belki de. Tabii ki Türk yemeklerini de çok özlüyorum burada. <laughs> Ama senin sayende <laughs> özlemimizi giderebileceğiz diye düşünüyorum.
<laughs> Çok güzel, süper. Sen hiç gulaş çorbası denedin mi?
Hiç denemedim aslında.
O zaman
Biraz ayıp bir durum <laughs> biliyorum. 4 senedir buradayım ve gulaş çorbası denemedim.
olsun. Olsun, o zaman beraber pişireceğiz bugün. Bence ilk olarak o zaman malzemeleri tanıtalım. Ondan sonra pişirmeye başlayabiliriz ve arada ben kısa kısa hikayeler anlatacağım bu yemeğin tarihi hakkında, malzemelerin tarihi hakkında.
Hı hı.
Şimdi ilk olarak o zaman gulaş çorbasının malzemeleri göstereceğiz size. Burada bizim dana etimiz var burada. Yarım kilo, onu kuşbaşı böyle küçük küçük doğradık. Ondan sonra yarım kilo patatesimiz var. Bir tane domates, bir tane beyaz biber. Bu beyaz biber bizde çok geleneksel. Bizde mesela sizinki gibi sivri biber yok ya da sadece acı versiyonu var.
Hı hı. Leço. Hı hı.
Ama biz genelde bu beyaz biberi kullanıyoruz. Hem yemek yaparken hem de çiğ de öyle yiyoruz. Onun dışında bir tane büyük bir soğan çok ince ince kestim. 2 diş sarımsağımız var. Ondan sonra havuç, Kereviz, kerevizin yeşili, sapı. Bir de bunun için aslında biz beyaz havuç diyoruz ama aslında bu maydanoz kökü.
Hı hı. Hı hı.
Bunu biz çok kullanıyoruz Macar mutfağında. Baharat olarak biz toz kırmızı biber kullanacağız ama tatlı versiyonu, acı değil. Tuz, ondan sonra kimyon.
Kimyon.
Ama kimyon bu enteresan çünkü sizinki kimyon bu değil.
Hı hı.
Yani bu çok farklı bir kimyon. Biz genelde hem Macaristan'da hem de Orta Avrupa'da ve Doğu Avrupa'da bu tip kimyon kullanıyoruz. Bir de karabiberimiz var. Ve onun dışında biz bir el yapımı hamur hazırlayacağız.
Hı.
Onun için tuz lazım, 100 gram un ve bir tane yumurta. Onu sonra yapacağız. Tamam, o zaman bence pişirmeye başlayalım. Bence bu tarif çok basit. Yani aslında mutfakta tecrübesi olmayan insanlar da çok kolay kolay yapabilir.
Hı hı.
İlk olarak ben biraz sıvı yağ koydum tencereye. Eskiden bu tarifte daha çok hayvansal yağ kullanmışlar ama artık biz daha çok sıvı yağ kullanıyoruz. Üstüne de bu ince ince doğranmış bir tane soğan koyacağız. Birazcık da tuz. Ama buradaki püf nokta bu soğanı yavaş yavaş kızartmamız lazım. Yani böyle birden yanmasın.
Evet, bence yanmasın diye.
Evet. Çünkü eğer yavaş yavaş kendi suyunda pişirilirse hem de biraz kızarırsa o zaman hem çorbanın kıvamı hem de tadı çok daha güzel olacak.
Hı hı. Bunu bildiğim iyi oldu. Çünkü ben soğanları genelde yakıyorum.
<laughs> Evet, bu yüzden yani kısık ateşte yapmamız gerekiyor, kızartmamız gerekiyor bunu.
<laughs>
Çünkü şimdi tuz koydum üzerine biraz, evet,
Onun suyla biraz, evet, suyunu bırakacak.
suyuyla beraber yani kendi suyunda pişirilecek. Evet, böyle.
Peki bu çorbanın özel bir hikayesi var mı? Bir tarihi.
Evet, evet var.
Merak ediyorum.
Aslında hem Macaristan'da hem Türkiye'de çok farklı bir hikayesi var. Bildiğim kadarıyla Türkiye'de şöyle bir hikaye varmış. Kanuni Sultan Süleyman'ın döneminde Macaristan'a bir sefere gelmişler ve o zaman kendi aşçısı bir tas kebabı hazırlamak istemiş ama kuzu eti bulamamış.
Hı hı. Hı.
Bu yüzden dana eti kullanmış. Ondan sonra Kanuni Sultan Süleyman bunun tadına bakmış ve aşçısına sormuş, bu yemeği kime yapmışsın sen?
Hı hı.
Dedi ki ben aslında kullar için yaptım çünkü yani Kanuni Sultan Süleyman'ın hiç bu yemeği beğenmemiş diye düşünmüş bu aşçı.
Ha.
Ama aslında Süleyman çok seviyordu, çok beğendi.
Tamam.
Bu yüzden demiş ki tamam, o zaman bu yemeğin adı kul aşı olsun ve Macarcaya kul aşından gulaş gibi geçmiş.
Hmm. <laughs>
Evet, Macaristan'da aslında bizim farklı bir hikayemiz var. Ona göre biz bu guyaş kelimesini aslında guya kelimesinden aldık.
Hı hı.
Çünkü guya sığır sürüsü demek ve bu çorba dana etinden yapılıyor.
Hmm.
Bu yüzden aslında bu mantıklı bir açıklama bence.
Evet.
Evet, şimdi bizim soğanımız yavaşça öldüreceğiz. Biraz daha zaman lazım bence. Bir 5 dakika daha.
Hı hı.
Şimdi soğanı iyice öldürdük. Bayağı böyle çok güzel bir rengi oldu.
Evet.
Ondan sonra sarımsağı da katacağım içine. Bu iki diş sarımsağı ince ince doğranmış.
Hı.
Sonra bu kuşbaşı et, yani yarım kilo et, dana eti koyacağım içine.
Harika koktu şu an.
Evet.
Biliyorsun biz Türkler sarımsağa bayılırız.
Aynen aynen biliyorum.
<laughs> Kokuya bayılıyorum.
<laughs> Evet. Şimdi bunu kızartmaya gerek yok. Sadece birazcık su ekleyeceğim.
Hmm. Bu önemli bir ayrıntı.
Evet. Yani birazcık su lazım sadece.
Bunu bilmesem kızartabilirdim.
<laughs> Evet ve şimdi bunu yani yaklaşık bir yarım saat boyunca pişirmemiz lazım.
<laughs> Harika. Hı hı.
Tamamen etin yumuşasına kadar ve ondan sonra bütün sebzeleri ve her şeyi koyacağız içine.
Hı hı. Peki merak ettiğim bir şey var. Bu çorbanın tarifi ne zamana dayanıyor? Mesela hani ilki ne zaman yapıldı bu çorba?
Hı hı.
Bir...
Aslında bunun da farklı farklı hikayeleri var.
Hı hı.
Yani dediğim gibi yani Türkiye'deki hikayeye göre Kanuni Sultan Süleyman'ın döneminde, yani 16.
Hı hı.
yüzyılda bu ilk yapıldı ve ondan sonra yayılmış. Macaristan'daki hikayeye göre 19. yüzyılda bizim bir kralımız vardı, 2. Joseph ve o Macaristan'daki, Avusturya'daki ve Çek topraklardan bir birleşik, bir homojen bir imparatorluğu yapmak istedi. Ama tabii ki bizim asillilerimiz ve politikacılarımız buna karşı ayağa kalkmış ve bizim özelliklerimizi vurgulamak istemişler.
Hı
Yani hem bizim geleneksel kıyafetlerimizi, Macar dilimizi, geleneksel yemeklerimizi vesaire vesaire.
hı.
Ama mesela Macaristan'ın batı kısmı, yani Avusturya'ya yakın kısmı, orada yaşayan insanlar daha çok Avusturya'da yaşayan insanların hayat tarzına benzemiş olan bir hayat tarzı yaşamışlar. Ama mesela Orta Macaristan'da Çok farklı bir hayat tarzı varmış ve mesela bu gulaş çorbası eskiden geleneksel bir çoban yemeğiydi. Yani asiller bunları hiç yememişler ya da zengin insanlar hiç yememişler.
Hmm. Yemez.
Ama özellikle böyle geleneksel bir tarif bulmak istediler ve bu yüzden 19. yüzyılda bu yemek de yayılmış bütün ülkede ve mesela ne zamandı, 1810'da ilk yemek kitabında çıktı. Ondan sonra 1840'larda artık Budapeşte'deki restoranlarda da yapılmaya başlamış.
Harika bilgiler.
<laughs> Evet.
<laughs> Bir bahar şarkınız var. Ben çok seviyorum bu şarkıyı.
Hı hı.
Vizet Alat.
Tavasisi vizet áraszt.
Tavasi Vizet Alat. Igen. Çok güzel bir şarkı. Şeyde öğrendim ben bu şarkıyı aslında. Macarca derslerinde öğrenmiştim.
Aa, çok güzel.
Bir de hatırlıyorsan Freddie Mercury söylemişti de bu şarkıyı.
Aynen öyle. Evet.
Ben de kemanla bu şarkıyı çalmak isterim, bu folk müziği.
Budapeşte'deki konserde. Çok güzel.
Ve Sarı Gelin bizim hem şark kültürümüze ait, hem Azeri hem Türk kültürüne ait bir
Hı hı. Harika.
anonim müziğimiz.
Hı hı.
Evet.
Süper. O zaman başlayalım.
Tamam, şimdi etimiz neredeyse hazır. Suyunu biraz çektiyse hiç sorun değil.
Hı hı.
Neredeyse pişmiş bu et. Şimdi bütün sebzeleri ve geri kalan malzemeleri ekleyeceğiz. Bir tane biberimiz var, bir tane domates. Bunları böyle bütün olarak koyacağız içine. Ondan sonra yarım kilo patates, kereviz sapı. Genelde yani bazı tariflerde mesela kereviz sapı ve kereviz kökü yok ama annem böyle yapıyor. Bu yüzden ben de böyle yapıyorum.
Hı hı.
Hem de havuç ve maydanoz kökü, onları da içine koyacağız. Şimdi yaklaşık 1,5-2 litre su koyacağız içine. Evet. Hem de baharatları. 2 tatlı kaşığı tuz gerekecek.
Ondan sonra önceden bahsettiğim bu Macar kimyondan bir tatlı kaşığı. Bir de toz kırmızı biber. Bu aslında çok enteresan çünkü eskiden biz kırmızı bibere Türk biberi söylüyorduk.
Aa,
Çünkü Osmanlı döneminde burada yayılmış. Yani Türkler siz buraya getirdiniz. <laughs> Ve o zamandan beri kullanıyoruz. Bundan da 2 tatlı kaşığı koyacağız içine. Güzel bir rengi olsun diye. Bir de birazcık karabiber. Bunu iyice karıştıracağım şimdi. Aslında benim Türk arkadaşlarım buraya geldikleri zaman ve gulaş çorbası yedikleri zaman hep diyorlar ki bu çorba değil, sulu yemek bu. Çünkü o kadar çok şey var içinde, o kadar malzeme var içinde.
evet.
Sizde bu daha çok sulu yemek olarak <laughs> geçiyor bence.
Evet. Peki bu mesela burada çorba olarak yapılıyor ama bazı ülkelerde ana yemek olarak yeniyor bildiğim kadarıyla.
Evet, bu doğru. Aslında mesela Çek Cumhuriyeti'nde de gördüm. Orada ana yemek olarak yiyorlar.
Hı hı.
Benim bir arkadaşım var burada, Çek Kültür Merkezi'nin eski müdürü. Çok tatlı bir kız. Ben ona sordum, acaba siz nasıl yapıyorsunuz, nasıl yiyorsunuz? O dedi ki büyük ihtimalle Macaristan'dan yayılmış bu tarif oraya ama mesela Çek mutfağı hakkında şunu bilmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Eski Çek mutfağı ya da Çek toprakların mutfağı çok zengin bir mutfak değildi. Onlar daha çok et ağırlıklı, kuru fasulye ağırlıklı yemekler yemişler. Ondan sonra yani kuzey bölgelerinde, yani şimdiki Çek Cumhuriyeti'nin kuzey bölgelerinde daha çok Alman etkisi vardı. Yani çok fazla bira içiyorlar, <laughs> onun dışında et ağırlıklı yemekler yiyorlar. Bir de onlarda knedli diye bir şey var.
Hı hı.
O aslında haşlanmış bir hamur. Yani kırıntısız bir ekmek düşün. Onu böyle kesiyorlar ve dilim dilim koyuyorlar. Mesela soslu ya da sulu bir yemeğin yanında. Ve mesela onlar da gulaş çorba olarak değil ama ana yemek olarak yiyorlar.
Ana yemek.
Yanında böyle knedli koyuyorlar. Yani büyük ihtimalle Osmanlı döneminde Osmanlıların, Türklerin direkt bir etkisi yoktu Çek mutfağına.
Evet.
Ama Macar bir etkisi kesinlikle vardı, özellikle güney kısmında.
Hı hı.
Çünkü orada daha çok sebze yetiştiriliyor ve yani bizim mutfaklarımızdan da bir sürü tarif oraya geçmiş. Mesela sizde menemen var.
Evet.
Bizde biz leço diyoruz.
Leço.
Evet. Sen leço hiç yaptın mı?
Evet, onu yapabiliyorum.
<laughs> Evet, aslında çok kolay bir tarif.
Ve çok lezzetli.
Evet. Ama mesela orada böyle bir Böyle bir enteresan bir şey var. Biz soğan koyuyoruz içine.
Hı hı.
Biberi ve domatesi daha büyük parçalara kesiyoruz.
Evet.
Hem de toz kırmızı biber de ekliyoruz içine.
Hı hı.
Ve onu biz ana yemek olarak yiyoruz. Yanında pirinç pilavı var mesela.
Evet.
Ve Çekler de öyle yiyorlar. Avusturya'da da öyle yiyorlar. Yani sanırım tabii ki bu topraklarda bir sürü tarif vardı. Ortak ortak bir tarif. Yani belki gulaş da bizden yayılmış ama mesela Avusturya'da ya da Çek Cumhuriyeti'nde kendi damak tatlarına göre değiştirmişler tarifi.
Hı hı.
Evet, şimdi el yapımı bir hamur yapacağız.
Bu evet. Peki bu sosu mu oluyor içine?
İçine, evet.
İçine koyuyorsun.
Evet, yani burada 100 gram unumuz var. Bir tane yumurta ve birazcık tuz ekleyeceğiz.
Hı hı.
Şimdi ellerinle yoğurabilirsin. Ve böyle çok sert bir hamur yapacağız buradan.
Evet.
Ondan sonra yaklaşık böyle bezelye büyüklüğünde küçük küçük toplar yapacağız ve o da çorbanın içine gidecek.
Bu çok Macar bir şey ama
Evet. Doğru. Tamam, şimdi hamurumuz hazır.
hazırız. <laughs> Gördüğünüz gibi.
<laughs> Evet. Şimdi bunu ikiye böleceğim ve sen de o zaman bu küçük parçaları koyabilirsin.
Hı hı.
Böyle bezelye büyüklüğünde böyle küçük topları yapacağız bu kadar.
Hı hı.
Evet, ve içine koyabiliriz.
Bu da suyla birlikte haşlanacak.
Evet, pişecek. Aha, haşlanacak.
Nokelli gibi.
Evet. Buna çipetke diyoruz biz.
Çipet.
Nokedli, onu genelde biz garnitür olarak kullanıyoruz.
Evet.
Ama onun hamurun içinde su var. Bu yüzden daha daha yumuşak, daha sıvı.
Hı hı. Daha yumuşak.
Evet. Evet, yani bu hamurun ismi çipetke.
Hı hı.
Bu nereden geliyor biliyor musun? Bizim yani fiil olarak şöyle bir kelimemiz var. Çipni. Bu demek.
Çipni. La çipni.
Evet.
Evet.
Yani hamurdan böyle alıyoruz bir küçük bir parça.
Hı hı.
Normalde bunu çipet olması lazım. Çünkü küçük bir parça, yani ne olabilir bunun Türkçesi?
Yani çimdiklemek diyoruz biz şu fiile.
Aha, evet olabilir. Ama kelimenin sonunda olan bu KE, yani çipetke, bu aslında küçültmek için.
Aha.
Mesela benim ismim Agi ama Agika diyebiliriz.
Aha. Bana da Meyzika diyor.
O küçücük. <laughs> Evet, evet, yani oradan geliyor.
<laughs> Evet. Biliyorum.
Tamam.
Tamam, şimdi bütün çipetke koyduk çorbanın içine. Şimdi yaklaşık bir 10-15 dakika kaynatmamız gerekiyor çorbayı. Bütün sebzeler haşlansın ve ondan sonra çorbamız da hazır olacak. Evet, şimdi çorbamız hazır artık. Hem sebzeler hem de et de iyi iyi pişmiş.
Çok güzel görünüyor.
Evet, kıvamı da çok güzel. Son yapmamız gereken şey şu, hem kereviz sapı hem kereviz kökü biz çıkartacağız. Domatesi de. Çünkü bunlar sadece güzel bir tat veriyorlar ama biz yani genelde öyle yapıyoruz, biz çıkartıyoruz en sonunda. Hem de biberi de çıkartacağım. Tamam, süper. Şimdi görebilirsiniz. Çok güzel bir rengi var. Ben biraz daha kırmızı biber koydum içine. Ama bayağı böyle kıvamı da güzel. Çok yani çorba aslında ama böyle şeffaf bir çorba değil.
Hı hı.
Ve bayağı birçok malzeme var içinde. Bu yüzden aslında evet ana yemek <laughs> olarak da geçebilir.
Çok doyurucu. Çok sağlıklı. Evet.
Evet, tamam o zaman. Şimdi sana da vereceğim birazcık. Süper. Tamam. Evet, çorbamız, gulaş çorbamız hazır. Senin yardımın için de çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Ve herkese afiyet olsun.
<laughs> Çok sağ ol.
Umarım siz de beğeneceksiniz bu tarifi ve evde de yapacaksınız.
Muhakkak deneyin.
Evet, inşallah siz de beğeneceksiniz. Ve en kısa zamanda yeni bir videoyla tekrar geleceğiz. Başka bir geleneksel Macar tarifi göstereceğiz size. İyi günler. <laughs>